Tabii burası şu an itibariyle bütün e, hem devlete hem millete hem sivil toplum kuruluşlarına bir e, derslik aslında, derslik. Yani arama kurtarma zamanında kim nereye gitmeli, nasıl yapmalı, medya mensupları çalışırken e, nelere dikkat etmeli.
Değil mi?
Bu medya için de bir ders yani. Şimdi herkesin deprem anında herkesin olduğu noktaya gitmek e, güzeldir ama biz e, mesleki tecrübeyle herkesin olduğu yere gitmedik. Yani orada zaten arkadaşlarımız vardı, ayrı bir konu ama ben Tanju'ya özellikle şunu söyledim. Biz kimsenin olmadığı yere gitmeliyiz. Yolları bozuk olsun, o yollardan gerekirse deniz çıkarsa denizi yüzerek geçelim ama o tarafa geçip o insanlarımızı görelim dedim. Yani biz bunu görmez isek bunu kim görecek? Çünkü tamamen bir afetin orta yerindeyiz.
Kime gösterebileceğiz? Evet.
Dediğimiz gibi burası gerçekten şu anda bir ders alanı. Her alanda ders alanı. Üniversite öğrencisi için, medya için, e, sivil toplum kuruluşları için, yardım kuruluşları için bir ders. Burada bu yapılan gerçek tatbikatta artık çok alacağımız dersler var. Bundan sonra böyle bir deprem anında nasıl e, eksikliği tamamlarız? Bunun gayreti içerisinde olmamız lazım.
Hepimiz burada sizlerle beraberiz. Kolaylıklar diliyoruz. Bağlanmaya devam edeceğiz. Bilgi almaya devam edeceğiz. Kolaylıklar diliyoruz.